Afişler güzel, bayrak güzel ancak buradaki bir tane meşale duruyor, diğer iki meşale kayıp. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Hala yerine gelmemiş. Hala yerine gelmemiş. Üzüldüm. Neyse biz yine afişimize odaklanalım. Şimdi yakından çekiyoruz. Bakın vana sola kıvrık yanıyor. Vana sola kıvrık dönmüş. Vana sola kıvrık dönmüş ve tüp kokuyor. Bunun bir sahibi yok mu acaba?